Geldim.
Emre bir şey diyeceğim. Ben de Luigi'sin kanka.
Luigi mi?
Luigi'ysen ben seni ciddiye alamıyorum ya.
Emre nereye?
Bekle bakacağım.
Mayın var dikkat edin.
Abi sağdan gidin. Ya soldan da git, soldan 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 sol kapıdan sol kapıdan.
Emre ölmüş.
Anlaşıldı, tamam. Kedi var, kedi var.
Ya.
Gel pisi pisi pisi.
Bir şey koşuyor, bir şey koşuyor.
Bir şey geliyor.
Çekin oradan.
Emre korkunç bir şey var, korkuyoruz.
Ne oluyor oğlum?
Hangisi görevi tem?
Beyler ne oluyor?
Farklı ses, farklı ses.
Çok farklı sesleri var.
Kusacağım. Kapıyı açıyorum, kusacağım şimdi. Bir şey var, bir şey var.
Sakin ol Emre. Senin yanındayız dostum.
Arkada bir şey geliyor. Arkada bir şey var, arkada bir şey var, arkada bir şey var. Çık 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 çık. Tamam, vurulmuyormuş, vurulmuyormuş bu.
Ona bakması lazım.
Aa, bir tane daha geldi manken. İki manken arasında kaldım.
Beyler. <laughs>
Uzaklaşırken bile zor oluyorduk olsun.
İki manken arasında kaldım.
Gerisi.
Beyler Emre hakkını helal et. Manken, manken sıkıştırdı beni.
Ömer, Ömer, Ömer bir dakika sakin.
Beyler gidin beyler.
Manken ölmüyor, manken ölmüyor.
Arkamdakine bakın abi. Arkamdakine bakın. Sağdan.
Beyler walkie talkie'mi alın, walkie talkie'mi alın, kaçın.
Mankene... Hayır hayır. Mankene bakarak yanından geçebilirsin Oğuzhan.
Silahı almasın, silahımı alın, silahımı alın beyler.
Yapamayız.
Kaçmamız.
Ben ikisini...
Beyler, beyler ben sıkıştım. Bak beyler beni dinleyin. Ben sıkıştım. Bakarak geri çıkın.
He.
Walkie talkie'mi alın.
Oğuzhan sıkışmadın lan. Yaratık geliyor, yaratık geliyor size.
Vur şuna vur.
Yaratık gelir hem, yaratık gelir hem ben öldüm Emre.
Vur şuna vur. Vur vur. Vur orospu çocuğuna heh.
Abi biri, biri mankene kesinlikle baksın bak.
Bir tane manken var Emre. Ben sıkıştım bir de burada.
Lan dur dur.
O, bu geliyor ya.
Beyler bak walkie talkie'mi alıp
Oğuzhan, Oğuzhan,
Takip edemiyor musun sen?
ona
Oğuzhan. Ver ver ver.
ona bakarak uzaklaşmaya çalışın. Ben öldüm zaten. Flashlight'ımı da alın. Ben burada sıkıştım.
Tamam Oğuzhan. Ömer kaçmamız lazım buradan.
Ben bendekine bakıyorum beyler.
İkisine de bakıyorum gel. Abi bak hareket ediyor.
Oğuzhan.
Beyler. Elveda.
Oğuzhan.
Bak öldü, yere bakıyor Oğuzhan.
Ha, ölmüş ya.
On belki ölmemiştir lan.
Öldü oğlum, öldü öldü. Baksana kamerasına.
Yok yere bakıyor. Hiç kamerası hareket etmiyor baksana. Headcam'i sabit.
Mert Rek, Rek ikideki gibi oldu amına koyayım. Bir baktım Oğuzhan yok oldu.
Abi o heykeller çok kötü. Bir de iki tane olunca
Abi çok korkunçlar.
oyu oyu oyun bir...
Lan kapı açıldı.
Aa, de, kaldır kaldır kaldır. Ömer vur Ömer vur Ömer vur Ömer vur şuna vur şuna. Vur abi vur.
Kaldırdım gemiyi, geri aç.
Tamam tamam iyiyiz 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 iyiyiz.
Oğlum yürümeyince bir şey yapmıyor. Niye bağırıyorsun manyak?
Ömer. Nerede bu ya?
Ömer lan! Lan!
Aşağı düşüyor.
<laughs> Oğlum buradaydım lan.
Lan!
Ya aşağı düştü ya.
Aşağı düştüm.
Salak aşağı düştü. Lan düşmüyor oğlum, buradan geçeceğiz. Gelin. Lan ben de düşüyorum. Oğuzhan.
Lan lan! Lan!
Abi gelin gelin.
Mert gel gel.
Oradan gidince göremiyor Emre çıkışı falan.
Ya oğlum görsün ya.
Ananı sikim düşüyorum. Kusacağım şu. Aa düşüyorum.
Küstüm abi. Çarpıyorum, çarpıyorum, vur vur vur.
Lan ne oluyor? Emre canavar. Kül oldu Thanos.
Oğlum silah çok iyi oğlum. Silah çok iyi lan. Lavuğu ne yaptım gördünüz mü? Diz çöktü bana.
Bay canavar kaptenin evladı. Gideceğim az kaldı.
Slime var, slime var.
Emre dur.
Bir dakika slime'a da vuracağım, çekil. Lan Ömer'e vuruyor.
<laughs> Bana vurdun.
Şey olsa da vuruyor. Neden slime vurmuyor silah?
Beyler buna, buna zaten hasar vurulmuyor ya.
Buna vurmuyor, buna vurmuyor.
Hele ben, bendekileri alın.
Ver. Yaparsın lan bu işi olsa.
Hep aynı taktik. Hep aynı taktik ya. Ben ışık yapıyorum bak sen git lan git.
Dışarıda dev var diyor.
Gel gel. Bak. Tamam gitmemiz lazım böyle.
Beyler dışarıda dev var diyor.
Vurulmuyor, vurulmuyor, bu vurulmuyor, dev vurulmuyor.
Aa, aa beni aldı. Beni, aa.
Kaç kaç Oğuzhan kaç. Oğuzhan koş koş koş. Çabuk ol. Çabuk çabuk çabuk. Emre'yi sikmiş burada amına. Ananı sik. O neydi?
Sikim kusacağım şimdi.
O neydi?
<laughs> Onu sikim kusacağım şimdi. Kusmamaya çalışıyorum şu an. Ömer. Ömer nerede?
Geliyor geliyor.
Anlaşıldı, tamam.
Ömer! Ömer gel gel.
Geliyorum. Hadi gidelim.
Ee, beyler bir gün e, yoldayım böyle gidiyorum.
Oğuzhan kimi izleyeceğim seni mi?
Ömer, Emre söyle.
Soldan, soldan devam et, koridorda birileri
Soldan.
Solda
Bir dakika dur.
var.
lol var.
Lol mü?
Aha. Eyvah ya.
Bu ne?
Abi onu dışarı koyalım hemen hemen gelsene. Aldım abi hemen şunu dışarı koyalım.
Mal oyuncak çıktı bir tane böyle robot.
Bana bakıyor bir sikiyor bana amına.
Oğlum bir tane daha loot var orada, bir tane daha loot var.
Bir tane daha mı lot var? Aa evet.
Evet.
Tamam gel gel hemen gel gel.
Tarak varmış.
Aa slime.
Evet slime.
Ananı sıkıştım. Kusacağım şimdi.
Oğlum nereden çıktı lan?
Köpek var, köpek var, köpek var.
Bir şey saldırdı.
Hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol. Çabuk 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 gelin abi. Ben, ben sıkacağım kapıyı açarsa.
Sağınızda yaratık.
Abi lan ne? Ananı sik. Vur vur anasını sik, anasını sik.
Öldü.
Gelin ya şuna gidelim abi, beni sikeceğim Ömer'i ya.
Oğlum söyledim sana yaratık var diye. Evet, cidden çok beyni çok yavaşlamış Emre'nin.
Beyler, beyler flashlight'ımı attım yanlışlıkla.
Abi yok şey ya.
Flashlight'ımı attım.
Gel geri gel abi, geri gel abi. Geri gel abi.
Solda iki tane not varmış ileride.
Hazır ol, hazır ol, hazır ol, hazır ol.
Allah.
Çekil abi, çekil abi.
Hazırım hazırım.
Vur abi, vur abi, vur abi. Anasını sik şunu. Tamam. Orası evladım.
Yaratık geberdi.
Çok hızlı koşuyor abi beyler. Bilginiz olsun.
Evet.
Şey... Fazla zamanınız yok.
Çabuk olun, çabuk olun.
Ananı! Alexander ne?
Lan.
Oğlum nerede Ömer'i? Lan Ömer'i yok etmiş bu. Bir önümde.
Ne?
Geliyorum Mert.
Söyle Ömer nerede yok? Söyle.
Ne diyorsun oğlum?
Emre. Emre, Ömer nerede?
Tam karşıda, tam karşıda, tam karşıda.
Lan!
Lan dön ona bak bak. Dön bak kaçacak.
Bak kızdı bak.
Bu arada vurdukça büyüyor slime ha, böyle bir şey var. Bak vurdukça büyüyor.
Abi bir şey diyeceğim.
<laughs>
Ya bu oyun gerçekten gittikçe benim canımı sıkmaya başladı ya.